Estradiol hormon değerini yükseltmek için neler yapılabilir diye sorulmuş. Estradiol hormonu yumurtalıkta gözüken folikülden, yumurtanın içinde bulunduğu folikülden salgılanan, yapılan bir hormon. Yani bizim estradiolü yükseltmek için bir şey yapmamıza gerek yok. Eğer yumurtalığımızdaki folikül düzgün estradiol salgılıyorsa estradiol zaten yükseliyor. Yani folikül ve yumurta, tabii folikül iyi olunca yumurta da iyi oluyor gibi kabul ediyoruz genelde. Folikül iyi ise, güzel büyüyorsa büyüdüğü nispette estradiol hormonu da artıyor ve biz yumurtanın boyu, folikülün boyu aşağı yukarı on sekiz, yirmi, yirmi iki milimetre olup da kan değerimizde yumurta başına yüz elli iki yüz civarlarına geldiyse biz diyoruz ki bu folikül güzel. Dolayısıyla kan değeri bizim için çok önemli. Toplamaya zamanının gelip gelmediğini anlamak için çok önemli. Bu yüzden kan değerini arttırmak için ekstra bir şey kullandığımız zaman biz yumurtalığın ne yaptığını anlamayacağız. Dışarıdan takviye ettiğimiz bir şeylerle kan değerini yükselteceğiz. Kendi kendimizi yanıltacağız. Kan değeri yüksek zannedeceğiz. Kan değeri yüksek olduğu zaman yumurta toplayalım diyeceğiz. Yumurta toplandığı zaman olgunlaşmamış yumurtalar gelecek. Dolayısıyla yumurtalığı hiç ellemeyeceğiz. Yumurtalığı sadece uyaracağız. Yumurtalığın ne yaptığına bakacağız. Kan değerlerini ölçeceğiz. Eğer kan değerleri istediğimiz gibi ise gördüğümüz yumurtalar iyi anlamını taşır genellikle ve biz bunları uygun zaman geldiğinde toplayacağız.